Muhammed, o zaman bir, düet- bir bana bak.
He.
Düetimiz var o zaman. Yanıyor içim, yanıyor yine.
Yanıyor yine de, yine de dayanamam sana ben.
Yine de dayanamam sana ben.
Ölüm oldu düş peşime, ecel oldu al canımı, yanıyor içim, yanıyor yine de.
Ölüm ol da düş peşime. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayan.
Delayli düet ama. Connector pushlayın, connector zorla.
Sniper House zorluyorum.
Sana connector dedim lanet olası.
Çok tehlikeli yerdeyim ama.
Lan kurulmuyor mu buraya?
<laughs>
Sen şuraya kuruluyorum. No!
Abi siz orayı tutun da.
Aşağıda da birisi galiba.
Anam
Vurdum.
şurada eleman var.
Arkamızdan gelmesinler de.
Oraya bir molotof gitti mi?
Arkayı tutun abi.
Ananı sikeyim. Neyse altı yap yaktım.
Maggie sen arkaya bak.
Aşağıdan da gelebilir.
Sniper House'da var A W P.
Ananı!
Kerem aynı flash'tan bir tane daha atar mısın?
Orada var, orada var.
Yok yok, flash yok.
O iler sağda mı? Ya Kerem sağda.
Ben çıkayım istersen. Hadi bir alt yapalım.
Çok gitti o siz. Ya iyi tamam.
Ben nasıl öldüm ya?
Ananı avradını ben tükürdü. Bir tane C T tarafında A W P.
Kerem o neydi?
C T.
Bugün fazla bir bal var.
Hep. Ee,
Mermiyi havada yol, yol verdim ben.
<laughs> Havada yön verdim.
git. Git.
Anlamadım.
Oraya değil lan, şuraya git. Şuraya şuraya.
Orada ne işin var? Orada adam var zaten.
Kerem bizim teammate'ler satıyor kanka.
Ha tamam, burayı tutan varmış.
Amına koydun çocuğun.
Ağlıyor şu anda.
Bu dağılıyor.
Hey. A W P'nin biraz az mı?
Ananı şeyde.
Oh siktir. Ace aldım.
Kerem ace attı. Kerem ace attı.
Abi biz o kadar rushlıyoruz ki adamların gelmeye ihtiyacı yok.
Arkadaşlar ayıp oluyor ya. Kim rushlıyor? Hangi terbiyesiz?
Uğraşıyor deyip double door'a giden Muhammed.
Diyen.
Ya.
Abi
Oo Maggie'ye çok...
Geliyorlar. Long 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 long.
Yalnız bu namus meselesi oldu artık.
Ya.
ya tamam, ben onları şimdi ödetirim. Maggie neyin vardı ya?
<laughs> İki kişi sıkıyorlar bir de biri
Yok.
Nerede nerede nerede?
kaçırsa diğeri vuruyor.
Yok Kerem, biri bendim, biri bendim.
Kanka Mirage'ler nerede olacak?
<laughs> Bir, bir ecneler.
Beyler long'da var bir kişi.
Lan mal oraya sıkışmışsın amına koyayım. Adam sağda mı önünde mi diyorum sana.
Adam T-Base'de hala.
Adam long'dan kesiyor. Şimdi short gelecekler.
Yok, short'ta Semih var. Longa, longa odaklanmak lazım.
Duyuyorum bir scope açtı.
Eh! Çık çık. Geç!
Lan! Ne yapıyor?
Yanlışlıkla oldu.
Kerem engelli parkur yapıyor lan.
<laughs>
Zıplaya zıplaya ilerliyor oğlum.
Bunny o, Bunny.
Sen onu nereden görüyorsun?
Semih midde kal, çok iyiyiz abi. Kerem B'ye git.
Ben midi görmüyorum ki arkadaşlar. Sadece şortu görüyorum.
Adamlar B değil bu arada.
Tamam sen short'ta kal.
A'dan abi A'yı zor tutuyoruz.
Abi tamam biz şu an ya sen tamam sen git öl orada ben.
Kerem arkaladı, kimseyi vuramadı.
<laughs> Kerem, Kerem çok iyi abi.
Sen git ölme. Geldi geldi geldi.
Kerem hala zıplıyor amına koyayım.
Ananı avradım.
Muhammed.
Üç oldu.
Üç canım var.
Yazık.
O zaman sana gelsin. Git.
<laughs> Git.
Üf be Muhammed be. Helal lan helal lan.
Vurdum ağzına vurdum onun.
Oğlum sen var ya.
Giriyor. Ha girdi.
Oğlum.
Helal be.
Ağızlarına saydın içi saydın
Lan aklım çıktı, ne yapıyorsun?
Oğlum.
içinden verdim ellerine.
Ölmüşler.
Muhammed var ya katliam yaptı orada.
Ee, kitchen kitchen Kerem.
Ananı avradım.
Aa, iki kişi var orada. Aa, öleceğim. Öldüm. seksen iki vurmuşum birine.
Kerem ne yapıyorsun?
Kerem.
Çözdü adam.
Çözüyorlar şu an.
Yeni çözmeye başladı lan.
Nice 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 nice.
Aa!
Ananı satayım bala bak.
Öldü. Ne?
Bir tane daha arkanda geldi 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 orada orada orada.
Ne?
Çözemez çözemez çözemez.
Neyse patladı patladı.
Üf. Öte bak.
Öldü hatta.
Çok güzel bırak.
Bir molly ile ben burayı tutarım hacı.
Tam öyle gidecek memba. Neyle tutarsın?
Bir molly ile ben burayı tutarım.
Baş tutarsın.
Ben.
Ananı avradım.
Götümü sikiyorlardı az daha.
Çek çek.
Lan molly attım. Ateşten mi geçtin? Semih niye bana sıkıyorsun?
Ya bir, bir, bir mermi sıktım sadece. Bir mermi, o da adamı vurmak için sıktım amına koyayım.
Elini ayarını sikeyim ya. Ya.
Ananı.
Ebesinin şeyinden support geliyor abi.
Aa öldüm alevde ya.
Aynen.
Ne?
Abi bu bana niye sıktı şimdi?
Ne?
Bu bana niye sıktı?
Çok güzel sıktı ama.
Abi.
Kanka P P Bizon'u almak için.
Neden?
Hayır oğlum, gerçek adam san. Rakip sandım.
Sardı.
C S fizikleri çünkü.
Saadetimi.
İleri nasıl düşüyor abi bunun ya?
Çok iyi Kerem, bir tane daha var. Kerem Kerem kapı.
Ananı avradım.
İyi denedin. Gir vur kapıyı, vur vur kapıyı, vur kapıyı.
Duymadım ya. Vur kahpeye.
Öl amına koyayım artık.
Abi boncuk mu atıyoruz?
Ne gibi?
Şeyden geliyor. Tünel.
Tünel. Tünel.
Koş, A'ya koştun, A'ya koştun.
Binali Yıldırım A'ya koştu. Şey City var. Hayır kuramazsın,
Vurma.
Binali!
kuramazsın.
Binali Yıldırım!
Sağ sağ.
Abi orada değil.
<laughs> Binali
Çok iyi.
Helal be, helal lan.
Yıldırım.
<laughs> Binali.